Her kanunun kanla yazıldığı bir dönemi hiç duydunuz mu? Milattan önce 621 yılında Atina'da tam da böyle bir şey oldu. O zamanlar Atina'da kanunlar yazılı değildi ve soylular keyfi kararlar veriyordu. Halk ise bu adaletsizlikten bıkmıştı. İşte bu kaosun ortasında Drakon adında bir arkon, yani yönetici ortaya çıktı ve Atina'nın ilk yazılı kanunlarını hazırladı. Ama bu kanunlar hiç de sıradan değildi. Neredeyse her suçun cezası ölümdü. Küçük bir hırsızlık bile ölümle cezalandırılıyordu. Bu yüzden Drakon kanunları kanla yazılmış olarak anıldı. Sert olsalar da bu kanunlar Atina'da hukukun üstünlüğü ilkesinin ilk adımıydı. Herkesin kanun önünde eşit olduğu fikrini getirdiler. Drakon'un mirası, daha sonra Solon gibi reformculara zemin hazırlayarak Atina demokrasisinin temellerini attı. Tarihin bu ilginç dönemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım, kanalıma abone olmayı unutmayın.